Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kolay resim çizeceğiz. İlk olarak gemi çizmekle başlayalım istiyorum ben. Hem küçük bir gemi çizeceğiz. Boyamak için şöyle kalemler kullanacağım. Bunları çıkartıyorum. Çünkü alırken daha rahat olmasını istiyorum. Önce bunları çıkartalım. Ben hepsini çıkarttım. Şimdi kurşun kalemimizi alıyoruz. Ve gemi için böyle altını çiziyoruz. Şu şekilde. Şimdi böyle bir pencere gibi bir şey yapıyorum. Siz buraya böyle deniz dalgası yapabilirsiniz. Ben de yapacağım. Şuraya dümen yapalım. Şuraya böyle simit gibi bir şey çiziyorum. İşte küçük tatlı gemimiz hazır. Şimdi sırada sadece boyamak kaldı. Şu mavi açılıyor mu bir denemek istiyorum. Açılıyor. Bununla dalgaları yapacağım. İşte dalgalarımız hazır. Kalemin ucunu kapattım. Şimdi yeşil renk çok tatlı ama yeşili kullanamayabilirim. O yüzden ben fosforlu yeşili kullanacağım. Sanki bu daha renkli gibi düşünüyorum. Bir sürü boya çeşidinin arasından böyle boyalar seçtim. Boyama size kalmış. Ben sadece kendi kafamdan boyama yapıyorum. Siz istediğiniz tarz boyama yapabilirsiniz. Ama ben böyle seçtim. Bakalım bu açılıyor mu şimdi? Galiba açılıyor. Boyayı da açtım. Şurayı şöyle boyuyorum.
Daha değişik boya çeşitlerim var. Ama ben farklı farklı boyalar kullanıyorum. Çünkü farklı boyamayı seviyorum. Söylediğim gibi boyaması size kalmış. Pembe gemi olabilir, mavi gemi olabilir, yeşil olabilir, sarı olabilir, turuncu olabilir. Ama ben kırmızı istiyorum. Gemimiz başarılı. Şimdi sırada kolay ev çizimi var. Bunun için kurşun kaleme ve boyalara ihtiyacımız olacak. İlk önce şöyle bir çizgi. Sonra böyle bir çizgi. Uzunluğu fark etmez. Şöyle uzun olsun. Çatısını biraz böyle üstten yapacağım ben. Camlar yapıyorum. Evimize olmazsa olmaz kapımızı yapıyorum. Şuraya şöyle perde gibi yapabilirsiniz. Ben kolay çizimden yapıyorum. Böyle bayağı güzel oluyor. Baca böyle yapılıyor. Evi biraz inceleyin ve siz de yapın. Ben de o sırada renkleri seçeyim. Ben bayağı bir incelediğinizi düşünüyorum. Ben de renklere baktım. Aklımda olan bir renk yok. Yapamayanlar durdurup yapabilir. Şu an durdurabilirsiniz. Tamam. Saat kaç bilmiyorum. Ama akşama yakın şu an. Işık bazen yetersiz oluyor, bazen görünmüyor.
Evin çatılarını hep genelde ben pembe ya da kırmızı renk yapıyorum. Çünkü kırmızı daha mantıklı bir renk gibi geliyor bana çatıya. Ama siz farklı renklere de boyayabilirsiniz. Hayalinizin evini yapabilirsiniz. Ama tabii ki ben size kolayları gösteriyorum. Tabii ki zor çalışmalar yapıyorum. Benim yaptıklarım kolay değil. Mesela bunlar bana göre çok az yani. Çok az boyaması var. Genelde ben A V M'li bir şeyler de çizebiliyorum. Resim yarışmasına katılsam kesin birinci olurdum. Ev boyamak için rengim tabii ki var. Yeşil. Benim hayalimdeki evin dışı yeşil. Ama tabii ki havuzlu ve bahçeli. Ama ben kolayından çizmek istiyorum. Ben bir renk ayarlayıp hemen döneceğim. Beni görmek isteyenler için <laughs> işte buradayım. <laughs> Bazılarınız benim yüzümü görmüyor. O yüzden ben de birazcık göstereyim dedim. Evet, ne yapalım? Sıradaki çizimlerimiz tabii ki onlar da basit olacak. Ben çok zor bir şey yapmayacağım sizin için. Ama sonradan yavaş yavaş zorlaşmaya başlayacak. Kapımın rengini ayarladım. Kamerayı düzeltiyorum sizin de görebilmeniz için. Önce şuraları boyuyorum. Burayı boyaması uzun sürecek. Siz durdurup boyayabilirsiniz. Ben de videoyu durdurup boyayıp geliyorum. Yaklaşık bir buçuk dakikadır boyuyorum. Ama tabii ki söylediğim gibi pembe rengimiz burada arkadaşlar. Pembe rengimizi kullanacağım. İşte pembe renk. Kapımızı pembeye boyayacağım. Aslında siz aynı yere doğru boyarsanız daha iyi olur.
Aynı yere boyayınca hep daha güzel oluyor. Bu arada tırnaklarını ne var diye soranlarınız olursa söyleyeyim. Beyaz oje. Çünkü yarışmada sürmüştüm. Güney'le bir yarışma yaptık ama akşam yükleyeceğiz. Tabii yüklenirse. Evet, şöyle kolu da turuncu yapıyorum. Şimdi yeni bir çizime başlayalım. Bu sefer balık çizeceğiz. Balık nasıl çizilir bilmeyenleriniz için göstermek istiyorum. Şuraya çizebiliriz. Bence uygun. Görünüyor değil mi? Evet, görünüyor. Her adımını size gösteriyorum. Biraz büyük, tombiş bir balık çizmek istiyorum. Böyle. Güzel olacak bence. Şöyle gözlerini yapıyorum. Çok tatlış bir balık. Balıkları gerçekten çok seviyorum. Suda yüzmeleri benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi ağzına baloncuk yapacağım. Şöyle baloncuk baloncuk. Dört tane baloncuk çizdim. Güzel bir çizim mi? Bilmiyorum. Eğer güzelse like atabilirsin tabii ki. Bu şu anki son çizimimiz olabilir. Bir de dünyanın en kolay çizimini yapacağız. Zaten bunu yapan bütün dünya bilir. Ama bazı bilmeyenleriniz için yapayım. Hızlı hızlı şöyle bir balığımızı boyayalım, renklendirelim. Sonra üzülmesin balığımız, değil mi? Şöyle boyuyorum. Şuralarını da turuncuya boyayacağım. Ah! Geliyorum hemen. Hop, gel. Kapağı fırladı da hemen koşmam gerekti.
Yarın yeni video çekebilirim. O yüzden abone olup bildirimleri açarsanız daha güzel olur. Balığımız da bu şekilde. Şimdi en kolay çalışmaya geçelim. Bu çalışmamızı yapmak için ihtiyacımız olan kırmızı bir kalem ve son olarak kurşun kalem. Tabii yanınızda kağıdınız ya da defteriniz mutlaka olmalı. Bu çizimimiz en basit çizimdir. Şuraya çizeceğim. İşte çizimimiz bu. Şimdi hemen boyuyorum hızlıca. Kuru boya olabilir. Pembe boya da olabilir. Kuru olabilir, pastel olabilir ya da böyle keçeli kalem olabilir. Bu çizimlerimize tekrar göz atın. Önce gemi çizmiştik. Gemimiz bu şekilde renklendirildi. Sonra ev çizmiştik. Evimiz bu şekilde büyük bir ev. Sonra balık çizdik. Balığımız da çok sevimliydi. Sonra da bir kalp çizdik. Kesinlikle videoya yüzümle kapanış yapmak istedim. Ve böylece yüzümü görmüş oluyorsunuz tekrardan. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.